Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle harika bir deney yapacağız. Köpük çıkartacağız. Havalar ısındı. Biz de su oyunlarımıza başlıyoruz. Evet çocuklar, böyle bir tane e, camın içine su koyuyoruz. Daha sonra böyle pet şişemiz olacak. Pet şişemizin altını kesiyoruz. Daha sonra böyle bir ince çorabımız olacak. Bu ince çorabımızı bu pet şişemizden geçireceğiz. Şu şekilde çocuklar. Kapağını açacağız. Bu suyun içine böyle bulaşık deterjanı koyacağız. Woo! Evet. Sonra da böyle elimizi sıyıracağız ve karıştıracağız. Evet, köpük köpük olacak. Daha sonra bunu batıracağız ve üfleyeceğiz. Batıracağız ve üfleyeceğiz. Bakın. Harika oluyor. Woo! Böyle batıracağız. Aa! Gördünüz mü çocuklar? Köpükler. Hadi bakalım. Şimdi sıra sizde. Bekliyorum. Haydi pembe köpeğim. Biz köpek yapmaya devam ediyoruz.